Genç MÜSİAD yüksek teknoloji demektir.
Kahramanmaraş Genç MÜSİAD Şubesi tarafından hayata geçirilen, genç girişimciliğe ve kişisel gelişime katkı sunmak amacıyla düzenlenen Young Business Academy programı dördüncü gününde final yaptı.
MÜSİAD Kahramanmaraş'tır.
Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Cahit Zarifoğlu Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen program, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayarak Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi'nin tanıtım filminin izletilmesiyle devam etti.
Genç MÜSİAD lojistik zinciridir.
Etkinliğin açılış konuşmasını Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Mehmet Emin Koç yaptı.
Her oturumda alanında uzman iş insanları, akademisyenler ve girişimciler kendi tecrübelerini ve birikimlerini sizlerle paylaşarak bu yolculuğa katkı sundu. Ama en önemlisi siz genç kardeşlerimin merakınızla, enerjinizle, sorularınızla ve kararlılığınızla bu programı anlamlı ve değerli kıldınız. Biz bu şehirde, bu ülkede gençliğin potansiyeline çok inanıyoruz. Biliyoruz ki geleceğin şirketlerini ve markalarını da, girişimlerini de sizler yöneteceksiniz. Bu ülkenin vizyonunu, cesaretini ve değişim gücünü bu salondaki gençlerimiz taşıyacak. Young Business Academy ile amacımız size hazır bir yol çizmek değildi. Kendi yolunuzu çizecek özgüveni, vizyonu ve cesareti kazandırmaktı. Bugün görüyorum ki siz değerli kardeşlerim o cesareti fazlasıyla kuşandınız.
Ardından kürsüye gelen K S Ü Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Orhan Doğan, bu tür programların gençlerin gelişimi için çok önemli olduğunu vurguladı.
Bu program sayesinde özellikle hocalarımızın vermiş olduğu değerli bilgiler, öğrencilerimizin bu anlamda almış olduğu bilgileri önemsiyorum. Burada Gamze Bal hocamı, Mustafa hocamı ve göremediğim e, belki şu an katılamayan diğer hocalarımızı özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Tabii öğrencilerimiz değerli hocalarımızın özellikle vermiş oldukları işletmecilik konusunda, iktisat konusunda, finansal okuryazarlık konularında önemli bilgiler sundular. Tabii öğrencilerimiz de bu bilgilerle inşallah ileride mezun olduklarında e, iş dünyasında buradan almış oldukları bilgiler ve tecrübe sayesinde e, önemli başarılara imza atacaklardır. Programa vesile olan Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şubesi Başkanı ve ekibine, yönetimine huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Daha sonra Genç MÜSİAD Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi Emir Nalbantoğlu, yaptığı konuşmada Genç MÜSİAD'ın gençler için her zaman sahada olduğuna dikkat çekti.
Bu salondaki yüksek ilgiye baktığımda bir Maraşlı olarak gururlandıran bir tablo görüyorum ki Kahramanmaraş şubemiz de kendi sınırlarını aşmış durumda. Ayrıca bu yılın başında ilk Demo Day'ini gerçekleştirdiğimiz hızlandırma merkezimiz G M Kare, Genç MÜSİAD Girişimcilik Merkezimiz ikinci dönemine güçlü bir başlangıç yaptı. Bu modeli Anadolu'ya taşımak için çalışıyoruz. Kahramanmaraş şubemiz bu konuda gösterdiği irade ve hazırlık onları G M Kare Anadolu sürecinde öncelikli şubelerimizden biri yapıyor.
Elbette Genç MÜSİAD'ın bu denli güçlü bir şekilde sahada olmasını sağlayan, bizlere hareket alanı açan ve desteklerini esirgemeyen ana kademe başkanımıza da teşekkür etmeyi bir borç görüyorum. Sözlerimi çok uzatmadan bu programı hazırlayan tüm ekip arkadaşlarıma ve aramıza katılarak bu etkinliği anlamlandıran sizlere de teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından düzenlenen yarışmalarda dereceye girenlere hediyeleri takdim edildi. Program, Kahramanmaraş Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Başkanı Abdullah Kalın'ın muhasebeciliğe dair verdiği bilgilerle devam etti.
Para ile ifade edilmiş şekilde kaydeden, sınıflandıran, özetleyerek rapor eden ve sonuçlarını yorumlayan ve analiz eden bir bilim dalıdır. Muhasebeyi tanımını çok genişletebilirsiniz. Farklı ama biz teorik anlamda muhasebenin tanımını yaptık. Ne yapar mali müşavir? Gerçek ve tüzel kişiliğe ait teşebbüs ve işletmelerin genel kabul görmüş muhasebe prensipleri ve ilgili mevzuat hükümleri gereğince defterlerini tutmak, bilanço, kar zarar tablosu ve beyannameleri ile ilgili belgelerini düzenlemek ve benzeri işleri yapmak.
Y B A'nın final günü sonunda açıklamalarda bulunan Genç MÜSİAD Kahramanmaraş Şube Başkanı Mehmet Emin Koç, Y B A'nın bir eğitimden çok daha fazlası olduğunu belirterek dört gün boyunca yapılan faaliyetler hakkında bilgiler verdi.
Genç MÜSİAD Kahramanmaraş olarak genç kardeşlerimizin vizyonunu ve ufkunu açmak için Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitemizde Young Business Academy programımızın bugün final günündeyiz. dört gün süren bu programımızda on dört farklı derste girişimcilikten inovasyona, şirketler muhasebesinden şirketler hukukuna, bir şirket yöneticisinin veya şirket sahibinin sahip olması gereken basit bilgiler esasında bu dört günlük yoğun eğitim programımızın içinde kendilerine aktarmış olduk. Bu aslında bir vizyon programıydı. Genç kardeşlerimizin vizyonlarını açmak, onlara ufuk sağlamak, hem akademi dünyasının önemli isimlerinden hem de iş dünyasının önemli temsilcilerinden olan bu güçlü kadromuzla, güçlü eğitim kadromuzla onlara çok kıymetli eğitimler sunduğumuzu düşünüyorum. Young Business Academy programımız son derece yoğun katılımla gerçekleşti ve öğrencilerimiz bu eğitimlerden son derece güzel bir şekilde istifade etmiş oldular. Öğrencilerimizden aldığımız briefingler bu yöndeydi ve çok memnun olduklarını, tekrarını istediklerini dile getirdiler. İnşallah önümüzdeki süreçte de Young Business Academy ve diğer üniversitedeki programlarımıza devam edeceğiz. Young Business Academy programımıza katılan öğrencilerimize, akademisyenlerimize ve iş dünyasının değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum.
Muhteşem bir şey. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.